Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün elime bir kargo ulaştı. Ve bu kargonun içerisinde muadil parfümler bulunuyor. Bunlarla ilgili bir video hazırlıyorum sizlere. Birkaç parfüm olacak. Eğer bu videonun ikincisini istiyorsanız lütfen aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi bu kargoyu açmaya başlayalım. Ee, orijinalleriyle kıyaslayacağız bu arada. Öyle bir muhabbet var. Açıldı mı kardeşim? Bunu bir açalım hemen. Tamamen hiçbir tekste bağlı kalmadan objektif yorumlarımı yapacağım. Çünkü şu an açıyorum görmüş olduğunuz üzere. Pakete bir parfüm müdahalesi yapılmamış. Yani anlamam için direkt yani tamamen açmam lazım. Böyle bir iyi bir kutuda geldi. Kesinlikle kırılma ihtimali olmayan bir kutu. Abim. Açıl artık. Ben bunu açıp geliyorum ya.
Only niggas that help. My money was thinner than Sean Paul Gaultier hair, not John Paul Gaultier. Cologne filled.
İlkini kurtardım arkadaşlar. İki tane parfüm inceleyeceğiz bugün. Testerlarında ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Testerlarda da güzel parfümler seçtim. Bunlardan bir tane aldınız mı arkadaşlar? Ee, iki adet beş mililitrelik tester hediyesi geliyormuş. Bunu da öğrendiğim iyi oldu. Bana da part iki çıktı. Yorumlara yazın part ikisi gelsin mi gelmesin mi? Orasını bilemem. Bu arada arkadaşlar iki adet parfüm seçtim. Birisi Initio Rehab. Diğerine de bakacağız hemen. Zaten başlıkta yazıyor. Parfüm de Marly Layton arkadaşlar ya. Keşke videodan önce açaydım. Natürellik. Natürellik. Evet. Parfums de Marly Layton da elimde. Şu tester olanları kaldıralım. Öbür videoya saklayalım. Şimdi arkadaşlar Initio Rehab'le başlayalım. Sarı dolar yemeden şunu da atıyoruz hemen. Zaten para kazanmıyorum. Kutusu güzel. Markayı görüyorsunuz zaten artık yani. Reklam falan değil. Paramla gittim aldım. Sizler için. Evet açtık. Yani şişesi ortalama. Abi şu kapağı bir sıkıyorum. Initio Rehab dedim bu? Evet, Initio Rehab. Bir boozylik var. Bir boozy havası katılmış halde bir parfüm. Bir kış kokusu hali mi? Bilmiyorum. Bir tenime sıkmak istiyorum. Aa, atomizer güzel bak.
Tene sıkınca bir farklılaştı. Şuna bir bakacağım. Dry down'larına da ayrıyeten bakacağız zaten. Allah Allah. Çok benzediğini söyleyemem öncelikle. Ama yine bir tatlılık ve o alkolik notaları barındırdığı hali mevcut. Hani ben bunu dışarıda koklasam Initio Rehab miyim? Initio Rehab der miyim? Ee, büyük ihtimal hayır ama yani bunu parfüm olarak sıkılır yani bu aslında hani parfüm alakası olmasa bile hani şey yaptıkları orijinalle yine kullanılabilir parfümler. Hangisine baktık lan biz? Ha, Rehab'e baktık. Aynen, Initio Rehab'e baktık. elli milimlik geliyor. Fiyatlarına bakabilirsiniz. Link bırakmayacağım. Çünkü reklam değil. Yani buna onun üzerinden benzediği oranına bakacak olursak benzeme olarak ben dört veriyorum on üzerinden. Ama bunun ne bileyim işte bir şey olarak bakacak olursak, ayrı bir parfüm olarak bakacak olursak bu beşe çıkar. Daha fazlası değil. Çünkü niş parfüm çok fazla koklamış bir insanım. Şimdi geldik Parfums de Marly Layton'a. Buna bir bakalım. Bundan ben niyeyse ümitlendim bilmiyorum. Niye beklentimi de fazla tutuyorum anlamadım. Sonuçta bu bir muadil. Yani markayı kötülemek babında değil bunlar. Sonuçta muadil bir parfüm markası. Çekil be. Sen de. Efe videoyu sabote ediyor. Efe'yi görmeyenler için gördük. Döndük. Bunu bir direkt direkt bir tene sıkma sekansı gerçekleştireceğim. Atomizer'lar iyi bu arada. Ben beğendim. Sıkıyorum arkadaşlar. Hadi lan. Bir dakika. Bir dakika. Parfums de Marly Layton parfümü. Açılışta bir ekşilik ve freshliği bir anda sunuyor. Kış, par kış parfümü olmasına rağmen bir tık da dark bir havası var. Tamamen dry down olduğunda, orijinalinden bahsediyorum şu an. Tamamen dry down olduğunda tatlı ve maskülen dark bir kokuyla karşılaşıyoruz ve bu da e, onu unique bir parfüm yapıyor aslında. Niş bir parfüm yapıyor. Bu parfüme gelecek olursak, bu M F Y muadiline gelecek olursak, açılışta aynı havayı aldım. Açılış olarak aynı havayı aldım. Yani benziyor diyebilirim. Kesinlikle benziyor diyebilirim. İlginç şu an ya. Bayağı bir değişik oldum.
Onun bir ekşi notası baskın olarak geliyor. Tabii ki arkadaşlar bunların genel performansları için falan ayrıyeten bir not düşmek lazım. Belki videonun e, yorumlarına kendi sonra hani kaç saat kaldı, silajı nasıl vesaire bunların yorumlarını ekleyebilirim. Bu muadille ilgili yine videolar gelecek. İkinci part için. Burada testerlarımız var. beş mililitrelik testerlarımız var. Onları da bir ufaktan çıkaralım ya. Ama bu video denemeyeceğiz. Öyle yok. Öyle yok. Tamam. Allah Allah arkadaşlar harbiden bak buna puan verelim. Benzerlik babında bakacak olursak on üzerinden altı buçuk. altı buçuk. yedi değil. yedi biraz fazlaya kaçar. altı buçuk. altı buçukta kalsın. Ve bunu ayrıyeten bir parfüm olarak sıkabilirsiniz arkadaşlar. Hani parfüm de Marly Layton olarak yedirmek değil de hani parfümü sıktım dışarı çıktım falan iş yapar. Performansı falan bilmiyorum ama şu an e, şu anki verdiği koku olarak söyleyebilirim ki cayır cayır iltifat alabilirsiniz. Güzel testerlarımız da burada dört adet. Bunların da videosu yakında kanalda olur. Kaç like gelirse gelsin. Şöyle bir otuz like'a gelir ya. Allah. Neyi düşürdük? Bunları ben sivilde denerim. Çünkü videoya ekstra bir bilgiyle çıkmak isterim yani açıkçası. İki adet kış parfümüne göz attık bu videoda. Bunun dry down'una bakayım Initio Rehab'ın son kez. Hmm. Abi Initio Rehab çok olmamış gibi. Yani ayrı bir parfüm olarak kullanılabilir gayet. Ama ben diyorum ki hayır. Parfums de Marly Layton beni gerçekten şaşırttı bu video. Değişik bir deneyim oldu benim için. Orijinaline gayet benziyor denebilir arkadaşlar. Böyle bir yorum yapabilirim sizlere. O zaman burada videoyu kapayalım. Kendinize iyi bakın. Instagram'dan açıklamadan takip edebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmak isterseniz. Hodri meydan.